10 gün cezaevinde bekleteceğim BAY ŞEF. Çünkü benim kocamın ağzını etti. Ve burada sonsuza dek kalacak. Hem de ölene kadar. <laughs>
Asla ölene kadar mı kalacakmışım? Bir abone olsunuz. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz ve ben BAY ŞEF. Bu havada niye kalıyor?
Ne oldu lan? Çıkamadı mı? O da öyle.
Vay ya, annemdenmiş. Annem iyi ki de bana verdi. Nereye kaçıyor lan? Kaç kaç kaç.
Allah!
Ne de buradan kaçacaksın? Allah, Allah ne oluyor bunlara? Kırılıyor. Aa, burada kadın
Ana animasyonu muydu lan o?
Aa, çıktı. Nerede lan o? Aa, kocası burada ama şişman ve göbeki vardı. Bir de keçi sakalı var. Vurr, kafamı çarpacağım, kafamı çarpacağım.
Bunları izle ağlayacağım.
Nereye kaçtığını sanıyor lan? Allah geliyor geliyor. Lan geliyor. Kadın altımızda. Kameralar. Polis kadınlar mı bunlar? Bu kadın, bu ne? Bu robot. Buna çıkacak bölümler, gelecek bölümlerde çıkacak herhalde. Bak bu birinci kaçış planı. Her planda çıkacak mı bu? Ha ben... Tamam. Sessizlik lütfen. Bir BAY ŞEF kanalın. Bu kim lan? Oğlum saçma sapan biri koymuşlar. İşte.
Ay canına bu bir oyun mu? Belediye maskotu muymuş bu kadın? Ya böyle ne oldu? Bu nasıl açtık? Ha, burada ailesi var ya da kayınvalidesi mi? Tamam. Babasının ailesi. Ya dostlar, babasının ailesinin ne olduğunu bilmiyorum. Kayınvalide de. Aa, kadın orada. Senin ağzını edeceğim Bay Şef. Ne yapıyorsun lan sen? Ne terbiyesiz. Gitti kadın. Buraya nasıl geldi? Şimdi o çıkacak. Bu totoş kadın. Çabuk ol, tamam. Abo! Gel lan buraya totoş. Uga buga dersin öyle. Hadi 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 hadi. Tam. Aa, bu tren mi? Aynı bu posterdeki tren gibi. Hadi başlayalım. Ay bu ne? Açıkçası. Bu ne? Araç. Lan çirkin araç. Bence daha ne oldu lan orada? Aa, kocasındaki oyun bölüm gibi. Bak burada böyle fıyt. Aralar biraz kısa. Neden? Çünkü kolay yoldan. Çizgiye geldiğimizde zıplayacakmışız. Onu öğrendim. Wee! Ebdu davu diya uda davu da diya du da diya du da. Yukarıda ne diyorum ki? O da ağzını çapırtma sesi. Obez kız.
Ay!
Ne yapıyorsun lan sen bana he?
Abo. Abo yakalandık.
Yakaladım seni.
Demek amacımız bundan davacakmışız. No. Buna yemek atacakmışız. Lan senin yapacağınız oyununuza tüküreyim Roblox'çular. O kadar da zorlayıcı bir şişman bir kızla dövüşmek mi var lan? Lan sumocuk sumo polisten kaçıyoruz.
Olmaz.
Şişman. Uy kötü böyle. Güzel böyle.
Vallahi polis kadın ana resmi falan değil.
Uuu kaslı olmaya da darıldım. Ben basarak böyle bir şey yapabiliyorum. 3. Geldi. Hayır. Hayır. Domuz reklamı vermeyin bana. Bu oldu bakıyorum. Oha. Baştan mı atılır lan? Oyun yine başta başladı. Bay Şef ve yeni karakter. Bay Broccoli beğenilen ve bu parkurun ebesini. Tabii ki park güzel ama bu araç parkuru neden araçla? Biz zaten parkuru istedik. Adamlar vere vere yakışan oyunu verdi. Oyun bile denmez. Sıkıcı bir şey la bu. Bismillah.
Yaklaş. Aa, burada Doberman var. İyi. Gel bül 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 bül. Gel hıda duman Doberman gel bül bül. Bül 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 bül. Aa, bakın burada ne var? Polis Doberman. No. Gel bül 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 bül. Bül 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 bül. Gel Doberman gel. Bül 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 bül. Gel Doberman ah gel bül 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 bül. Allah, bir robot var. Koş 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 koş. Peşimizde ne var? Bir tane robot var lan. Bir tane robot aradığını şimdi anladım. Allah var bak. Ama o kafası gitti. Tamam. Aa, bu kapıyı açmak içinmiş kafası. Aşağıda bunlardan 200 tane mi var? Whee! Çukule çukule çukule. Çukule çukule. Çukule çukule çukule. Çukule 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 çukule. Çukule çukule. Çukule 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 çukule. Durma fren. Durma fren. Bu Gardiyan Baba 2'deki şey değil mi? Kaptan Phillips'ın polis versiyonunu yapmışlar. Tam da ay bekliyordum lan ben. Bani bani bani. Sana komik bir şarkı söyleyeyim mi? Yakut abi, küfürcü Yakut abinin şarkısıyla. Pokemon garı, Pokemon Selita Duro diyor ya ona. Pokemon garı kaçıyor. Nasıl şarkı? Nereden abone olsun? Allah, iyi atlamışım. Ben ileride düşünüyor. Daha ileride. Aa, ne yapıyor bu küçük kız? Aa, yırttı ama seni peluş. Gizli bir... Aa, burada çok gizli bir tuş var. Ha, bu kapıyı açtı. Tamam. Ben de Five Nights at Freddy's Ben de gardırop baba Allah.
Yani ben böyle bir tavsiyeyi neden aldım bilmiyorum. Ama Pokemon karı kaçırıyor. Gram. Strong güçlü. Nereye koşuyorsun? Allah Allah. Taliyeden geldim. Abo. Allah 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 bismillah. Ne oldu lan? Ha, burayı mı kazanacağım? Aa, burayı. Aa, bismillah. Klik klik klik. Hadi bismillah. Tekrar klik. Mavi. Stroke. Stroke stroke. Hadi. Bak. Oğlum kaç tane lan? Lan bitsin. Aha. Hani Pırtı Polis oyunundaki gibi böyle bir gardiyan abla kovalayacak. Kaçma lan. Al. İşte polis abla.
Aha yakaladım.
Vurdu. Ama gizemli söylemem lazım ki buraya geldik. Kilit anahtar lazım. Evet, anahtar. Şimdi anahtarla buraya açalım. Polis abla bak. Polis abla. Polis abla oyunda bana mı çıktı? Bak burada bir şey var. Abi ana. Bak burada Gardiyan Baba 2'deki Zolfius'u anımsattı. Tabi herkes yemiş Totoş. Herkes ölmüş. Biz de öleceğiz. Ölüler canlanmaz öyle değil mi zombi gibi? Ve. Ben zombileri sevmem. Bir ton adam adam kafası dingil dingil. Oh biraz yatsam da. Ananı. Bismillah bismillah ne oluyor ne oluyor? Ulan, abi biz oyundan bagaj ama abi ben ulan oyunda bagaj oyun haritasını geçtik. Oluyor lan. Allah Dobermanların olduğu bölümdeyiz.
Oy. Demez Doberman'lar. Lan hoş hoş hoş. Köpek. Bu mega aracı. Koca var mı? Onda polis oldu.
Aha, burada sürprizim var sana.
Oy oy oy. Oy oy oy. Lan bir şey yapacağız herhalde. Huşa, huşa, ay. Huşa. Ananı geberdik mi lan biz? Demek ki buna değmeyecekmişiz. Bana da öldürecek. Bak koruma duvar var. Ben buradan kaçacak mıyım? Allah! Bırak onu hocam. Ay!
Beni öldüremezsin. Ben yaşayan bir robot polisim.
Ha, ha.
Vışa!
Bom! Kadın havada kaldı. Kaçış helikopterim, tamam. Biliyorum. Kardeşim nereye? Mavi. Mavi bizim polisi de herhalde. Mavi polis iyili. Ya polis bize, Kurtçu polis bize yardım ediyor. Abi müsait bir yerden inebilir miyiz? Tamam tamam geldik. Tamam dur. Sağ olasın abi.
Oo, aldık lan ödülü. Evet, videonun sonuna geldik. Video beğendiniz mi? Abone olun bir de abone. Evet. Ben kaça. Uçuşuma. Sprey.